Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Cin'le oynayacağız arkadaşlar. Bana Cin'i çıktı. Bu Cin'in hatırına sizden bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Şuradaki kutulardan çıktı arkadaşlar. Şurada mega kutuya satıyorlar ya arkadaşlar. Yıldız puanını arkadaşlar. Yani işte on, oralardaki mega kutuyu açtım ve bana Cin'i verdi. Oyuna teşekkür ediyorum. Emzi de almama az kaldı arkadaşlar. Emzi almama çok az kaldı. Neden buradan başladım? Ben ezik miyim oğlum? Şöyle get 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 get. Bugünkü videoyu az kalsın kaçıracaktım arkadaşlar. Çünkü şeyden omlet e, canlı yayın çekiyordum arkadaşlar. O yüzden ama canlı yayını gönderemedim arkadaşlar maalesef ki. Yanlış tuşlara tıklamışım. Nereden canlı yayını yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın, ben size yazarım arkadaşlar. Evet, oynayalım. Bence ne bayağı iyi oynuyorum. Evimize kadar onunla geldim arkadaşlar. Ben yoksa daha yedi binlerde filandım arkadaşlar, biliyorsunuz siz. Az önce çıktı bu da arkadaşlar. Öyle bir güçlü ki bu karakter. Yen yen doyamıyorsun. <laughs> Şöyle hop. Yani birisinin topu aldığında arkadaşlar, birisi topu aldığında ya da birisinin kalesini kırmak istediğinizde yaparsınız. Bu çekme olayı bayağı işe yarıyor. Hiç kimse sizden kaçamaz. Ama yanlış kişileri çekmek çok kötü ya bu oyunda. Cinli. E böyle başka bir karakter çıkmasını isterdim. Efsaneli falan ama yani hiç çıkmamasından daha da iyi. Bakın arkadaşlar direkt. Video ne ara iki dakika oldu. Bu zaman su gibi akıp geçiyor arkadaşlar valla. Şuradaki büyük kutuyu da açalım. Evet. Buradan da bir şey gelse yuh derim, tabii gelmeyecek. Çok açıktır. Yani. Gelse yuh derim. O zaman öyle bir sinirlendi ki biraz Stars'ta. Arkadaşlar oyunu silecekti ama silme şeyinde sıkıntı oldu arkadaşlar, silemedi. O sıkıntıyı da söylemeyeceğim artık arkadaşlar. Dilimin dermanı kalmadı arkadaşlar. Bir tane arkadaş dünkü olayı anlat anlat diyordu. E ben de anlattım, dilimin dermanı kalmadı arkadaşlar. Yani o yüzden de video atmayı unutmuş olabilirim. Attım, şimdi atıyorum ama unutuyordum az kalsın arkadaşlar video atmayı.
İşte bak bu olayı hiç sevmiyorum ya. Allah Allah Allah, neydi günahım? Bu TikTok'ta olsaydı neydi günahım diye bir tane ya TikTok vardı ya arkadaşlar, o olmuştur kesin. <laughs> Hey you cat me. Hey you cat me çıksın bana ya. Ne olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Vallahi ben size tek diyeceğim şey arkadaşlar, Brawl Stars silin, bir daha da oynamayın. Yani bunu, bunu kim söylediğini bilmiyorsanız siz Brawl Stars'ı kesin silin arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Bu dediğim kişinin ismi yani hangi karakter arkadaşlar? Oyundaki karakterlerden biri. Ya. Ya Emz neden orada duruyorsun ya? Böyle A F K arkadaşlar görmek istemiyorum arkadaşlar. Ben ne yapayım? Ya, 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 ölecek, ölecek. Eksi iki yani. Yani şeyle eksi on yemek daha daha da e, yani Rosa ile eksi on yiyeceğime Cini ile eksi iki yerim daha da iyi. yedi yüz yetmiş yedi oldu. yedi yüz yetmiş yedi. Benim de kodum arkadaşlar yedi yüz yetmiş yedi. <laughs> Destek verilen yerine bakın arkadaşlar. Dükkan yazıyor. Orada bu videoda efektlendirilmiş olmayacak. Nedeni yok arkadaşlar. Sadece yorumlamak istemiyorum. Sen bana dalacağını buna dal Penny. Arkadaşlar burada kanalımıza hiç abone olmuyorsunuz. Bak küserim ha. Ona göre. Topunu çekecektim. Yey yey yey. Allah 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 Allah. <laughs> Bu TikTok'ta olurdu arkadaşlar valla. <laughs> Ben de TikTok'a e, şey çarptım ya. TikTok videoları çekelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
E, açacağımız videodan inşallah telif yemeyiz arkadaşlar. Bunu şimdi de söyleyeyim. İnşallah telif melif yemeyiz. Derken gol at. Yani beceriksizlik denir buna. <gasps> O o sağdan atıyor. Gol atıyor. Gol gol. Tövbe ya. <laughs> Max ultisini basmıştı. Der tekrardan gidiyor. Tekrardan gol mü atacak? Lan yeni öldürüyor. Ve Daryl öldü ve Cini de öldü. Ya biz ne yapalım o zaman? Gol atamayalım. Gol, gol atamayalım. Gol gol. Gol atamayalım. Uhu! Seni çaldım bebeğim. <laughs> Gel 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 gel. Gel bili gel gel gel. Gel bili bili gel gel gel. Gel bili bili gel gel gel. Lan! Hayır ya. Hayır ya. Ucunda kaldı. Kalenin ucunda kaldı. Kalenin ucunda kaldı oğlum. Şöyle şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bilgisayarla oynamamı istiyorsanız bu videoya bayağı like atacaksınız. Evet o kadar diyeceğim. Öyle abartılacak bir şey demeyeceğim. Sadece like atacaksınız ve kanalıma abone olup arkadaşlarınızla kanalımı paylaşıp onlar da kanalıma abone olmasını sağlayacaksınız. O kadar işte. Canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben iki iki e, ikinci canlı yayınımı yaptım arkadaşlar. Çok kişi gelmiyordu. Nona Live üzerinden de yaparız bazen arkadaşlar. Yani YouTube üzerinden de yaparız bazen yani. Yapmayı istemiyorum yani arkadaşlar. YouTube üzerinden değil de YouTube'a e, koyarım ben çekeceğim şeyi arkadaşlar. Allah. Haydır Allah dırı dırı dırı. Hadi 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 atarsın sen koçum sen. Hoppa hoppa komiser eee severler. Neden bu cin hiç ıslanmıyor arkadaşlar? Sorun mu var oyunda? Bu cin hiç ıslanmıyor arkadaşlar Max multisine. Hoppa komiser. Evet.
O zaman son bir el atalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hep yeniyoruz zaten. Yani sıkıcı olur hep yenmek. <laughs> Şaka yaptım. Nazar değecek. Sonra bütün ellerde kaybedeceğiz. Ağlıyorum sonra. Sonra inge yaparım ben. Tamam. Hadi hadi. Haydi haydi. Haydi Allah haydi Allah haydi Allah. Bugünkü videoyu unuttuğumu zannetmeyin arkadaşlar. Yoruma prosun yazanlara ya da videoyu süper yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Keşke orada Mortis'i çekebilseydim daranar. Harbiden ya, orada Mortis çekilmiş olsaydı. Oh, oh my gosh. Oh my gosh. Hadi hadi hadi. Hadi gel bile bile gel gel gel. Ama gole demedim. Gel bile bile gel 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 dedim. Gole gel demedim. Kulağı sağır galiba Shelly'nin arkadaşlar. Hoppa. Ya nasıl tutamazsın? O mal Mortis kendi kalesine atsaydı keşke. Öyle mallar var arkadaşlar. Kendi kalelerini atıyorlar. Yeni harita gelecek arkadaşlar. Lan bu adam Mortis çıksaydı daha da iyiydi ya. Bak işte arkadaşlar çarpıldık. Hem ben Mortis çıksaydı neden? Çünkü arkadaşlar ben maçı seven bir kişiyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar dur dur. Hayır şöyle değil, öyle değil. Öyle değil kardeşim. Bak şimdi böyle ya. Bu videomuza like atıp abone olan herkese Genie çıksın ve böyle dans etsin. Sonra Leon çıksın, sonra böyle dans etmesin, şekerini ağzına soksun. Sonra bu videoyu abone olup like atanlara da bir de yoruma prosun yazanlara e, şekerini sokan Leon, ağzına ağzına mısrak sokan Crow çıkarsa çıkacak arkadaşlar. Bu videomuzda o yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Saçma bir bitiriş oldu. Güle güle.